Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'e zombi güncellemesi geldiği için direkt yükledik ve direkt zombi haritasında oyun oynayacağız Erangel'da. Pardon, rütbeli Erangel değil mi?
Aha, Erangel'de ya.
Aynen. Arkadaşlar şimdi biz bir önceki eli keşke kaydetseydik, kaydetmedik. Arkadaşlar birinci olduk. Vallahi çok güzel, mükemmel geçti. Şimdi bir maç daha atacağız. Aynı yere atlayacağız ve aynı silahlarla devam edeceğiz. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var, sizi kırmayalım. Bir abone bir beğeni atın bakın. Bugün size bir Roblox yaptık.
Bakın bakın arkadaşlar, bu ikinci videomuz.
Tam bugün ikinci videomuz. Bugün Pet Simulator'ı çektik.
Şimdi de PUBG çekiyoruz.
Sonra bu PUBG. Üçüncü videoyu bilemiyoruz. Belki VS atma oyunlarımız var.
Üçüncü video belki yarın. Belki yarın, belki bugün bir daha çekip atabilirim. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bir de okul döneminde size video atamayacağız.
Evet, yani belki hiç atamayabiliriz.
Haberiniz olsun.
Hafta sonları belki atarım da. Hiç atamayabiliriz, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar. Şimdi size güncellememizi anlatıyorum.
Neden? Çünkü 5.
Şöyle.
sınıfa geçtik. Hep ders çalışacağız.
Evet yani.
Arkadan annem geldi. Neden video atmayacaksınız diyor. Ders çalışacağız. 5. sınıfa geçiyoruz. Kolay bir şey değil. Hadi bakalım. Kanka bu sefer yine sen mi atlatıyorsun?
Neyse annemle hiç şey yapmadım bak, 4. sınıfta hiç bize ağırlık vermediler. Bu yıl bize ağırlık verdiler.
Aynen. Kanka şimdi bir dakika, sen mi beni takip et derken ben mi yönetiyorum?
Ha, sen yönetiyorsun evet.
Yok, ben yönetmiyorum, sen.
Biz direkt önümüzdekini mi atlayalım? Önümüzdekini atlayacağız. Buraya atlayacağız kanka.
Sen yönetiyorsun kanka, ben yönetmiyorum.
Önümüzdekini atlayalım. Emin misin?
Evet.
Ha, ben yönetiyormuşum. Önümüzdekini atlayacağız. Buraya atlayacağız. Bunu atlayamayız arkadaşlar. Neden diyorsun? Çok uzak.
Bir dakika kanka, ben tam olarak bir yeri tespit edem.
Atlamayalım. Evet arkadaşlar, biz Pro Mod 10'u açtık.
Öyle deme, öyle deme, nazar değer.
Şu an bu sefer daha konforlu yapacağım. Arkadaşlar ben Atakan'la biz 160 metreden 225 metreden attık yine bir şeyler.
Arkadaşlar benim 8 leş 3 asistim var.
1, 2,
Ahmet'in 12 leş 2 asisti var. Bir tane daha adam geliyor abi.
13, 13, 13 leş, 2 leş. Ay 2 as, 3 as.
Oha, bu adam nasıl dalıyor lan, bu hile ha.
Oğlum onlar şey yapıyor. Önden atlıyorlar. Sonra oraya süzülerek gidiyorlar. Bizim gibi hemen üstündeyken atlamıyorlar. Onlar gerideyken atlıyor. Süzülerek oraya gidince de hemen aşağıya gidiyorlar. Evet arkadaşlar.
Evet bura.
Bu harita bayağı bir zor değil.
Zombi.
Çok kolay aslında.
Zombi haritası. Sadece zombilere ölmeyin yeter.
Evet, zombilere ölmeye gerek yok arkadaşlar. Buradaki herkes zaten kimse. Bu arada şuraya.
Vurmadığınızda size vurmuyor. Vurursanız size vuruyor.
Ha evet. Öyle bir sıkıntı var.
Bir tane uçan kaykayı var arkadaşlar.
Atakan onu size gösterir çünkü benim kameraya size yansıtamıyorum.
Keşke yansıtabilsek. Bir bilgisayar alalım. Yansıtırım. O da GoPro alması gerekiyor.
GoPro ile alakalı bir şey. Pompalık buldum kankam. M249 buldum, en sevmediğim silahtır.
Vektör buldum. Arkadaşlar önceki el şu paralar var ya, onlardan 173 tane buldum.
Ama ben öldüm. Atakan lütfen gel.
Kim öldün kanka?
Kanka beni baydılar. Şu an şurada.
Gel.
Bana geliyor. Gel gel al al al.
Kanka pardon, kanka pardon kanka. İyi misin?
Yumruklama geldi. Arkanda şu an sana sıkacak.
Aa!
Canlanma kartımız var, dikkat ol.
Geri sayım başladı.
Vur lan bana.
Geri sayım başladı. Bittin oğlum.
Vursana.
Bittin lan sen.
Şerefsizin evladı.
Bittin oğlum. Yapma video değil.
<laughs> Yumruk atıyor, yumruk atıyor. Gel gel. Yumruk atıyor. Bekle bekle.
Bittin sen. Kanka atlayana kadar bekle.
Bekle.
Sen sakın kendini zıplama. Sakın kendini zıplama.
Yine mi aynı yere atlayacağız?
Kanka uçak ilerliyor, tamam mı? Öldüğümüz yere gelince bizi kendiliğinden bırakıyor.
Yo, biz kendi yerimize de atlayabiliyoruz. Kendi kendimize de. Bu arada ölme imkanımız da var.
Arkadaşlar çok kötü oldu ya.
O adam çok iyi oynuyor çünkü.
Çok kötü oldu.
Ya öbür maç nasıl oynadık, şimdiki halimize bak ya.
Yani. Kanka Pochinki'den oraya mı geçecek?
Kanka olmazsa oyundan çıkalım. Oyundan gel, çık çık çık. Gel yeni maç.
Tamam yeni maça gerek. Okey. Nereden çıkılıyor? Ha tamam. Lobiye dön.
Kanka bunu kesebilir misin?
Kesmeye boş ver ya. Arkadaşlar çok kötü bir maç oldu. Kesemiyorum bak kanka.
Arkadaşlar pardon. Olmazsa bu videoyu silerim, yeni başlayalım ya.
Hayır. Olmaz.
Neden? Gir.
İstemiyorum. Başla. Arkadaşlar emeklerimizin karşılığında videoya çok güzel bir like ve görüntülenme istiyorum. Like'ı boş verin. Görüntülenme atın yeterli bizim için. Çünkü bakın son attığımız videolara hiç bakmıyorsunuz.
Arkadaşlar bakın, normalde sizin için şey yapıyoruz, böyle anlatıyoruz. Ölüyoruz. Sonra yeni baştan çıkıp yeni baştan gidiyoruz. Sizin için bunlara. Like atın, abone olun. Yani bir şeyler yapın artık. Bizim elimizden gelen değil.
Aboneyi boş verin, like'ı da boş verin. Görüntülenme yapın. Bir dakika arkadaşlar, videoyu bir iki dakikalığına kapatıyorum. Evet arkadaşlar geri devam edelim. Vurma bana, vurma.
Bak şu adam iyi oynuyor. Yine ve bak bir tane adam iyi oynuyor.
Arkadaşlar yeni bıçağım nasıl? <laughs> Herkes de var.
İki tane adam iyi oynuyor. Başka bakayım.
O ikisi de biziz arkadaşlar.
3, 5 de biz. Tamam, hepsi kötü oynuyor lan. Alırız hepsini ya. Bak arkadaşlar nasıl ben iyi oynayanları anlıyorum. Üstün başarısı olanlar, iyi kıyafetli olanlar, kıyafetleri geç, iyi rütbeli olanlar, onlardan anlıyorum ben. Bunları da hatta bakmadan da anlayabilirsiniz. 5 neden söyledim? Dur hemen bakayım ben. En yakın neresi? Şurası yine.
Bir dakika ben bakamıyorum. Bakam.
Ben de yine o adamın yaptığı taktikle yapacağım ya.
Ya keşke şey tarafına atlasaydık ya. Şu diğer taraf var ya şura.
Ne?
Şuraya gelse.
Nereye?
Aa bak eski yer.
Oğlum oraya atlayabilecek durumda mıyız?
Keşke diyorum keşke. Anlamıyorum.
Evet arkadaşlar, siz yokken bakın video çekmediğimizde hep win alıyoruz. Video çektiğimizde hep ölüyoruz. Böyle bir şey olamaz.
Nazar değiyor. Neyse boşver atla.
Seni severdim yazıyor lan birisi.
Atla.
Atlıyorum oğlum, bir sakin ol. Bu arada doğru yere mi atlıyoruz?
Evet. Ben işaretledim oğlum.
Hakikaten bu sefer ciddiye alalım.
Tamam.
Ne yazdın oğlum chat'e?
<laughs>
Bak bu sefer konuşmayalım. Arkadaşlarla çok konsantre olalım biraz.
Arkadaşlar konuşalım. Sıkıntı yok. Biz yine kazanırız. Ve direkt ölüyormuş.
Arkadaşlar biz barışçı değiliz. Vural Üzül değiliz bu arada.
Biri daha geliyor, biri daha geliyor.
Bazıları demiş ki abi siz niye Vural Üzül gibi oynamıyorsunuz? Arkadaşlar bizim öyle bilgisayarlarımız var mı? Bir de düşünün. Böyle
Arkadaşlar bakın var, bilgisayar var ama annem yüklememe izin vermiyor. Diğer eski bilgisayar diyorum. Annemin normal bilgisayarı olsa izin verecek. Allahümme salli ala.
adam mı?
Benim. Merhaba.
Ah geceler geceler.
O Scar var.
Onu satayım, DBS bulmuş adam.
Oh. Çok güzel yarısın. 3 seviyelik çanta geldi direkt. Baba bana ne oldu? Ben adamı unuttum. UMP var alacaksın.
Aynısı bende var.
Tamam okey.
Sen adama hiç yaklaşmak istemiyorum.
Yaklaşma kararında değilim. Kaç. Aa, 8x dürbün çıktı direkt. Arkadaşlar uçan kaykayı gösteremedim size. Durun onu göstereceğim şimdi. Kaç kaç Allah.
Oğlum uçak.
Bakın böyle. İneyim bundan. Şimdi birisi bizi öldürmeye çalışırsa Allah rahmet eylesin.
Avgu var adamın. Adamın avgu var lan.
Tamam. Arkadaşlar buranın etrafında bayağı iyi bir lootlar var.
UMP.
Ben bayağı çok lootlanıyorum burada. Aha, en sevdiğim silah. Şunu salayım. Bunu al. Tamam.
Adam var bu arada bir tane bizon hariç.
Dükkan jetonunu almayacağım ya. Zaten dükkana hiç gitmiyoruz.
Oğlum adama bak sen, DBS'i var ha o adamın. Vallahi vurdum uçarız ha.
Kanka uçan kaykay var, alacağım. Arkadaşlar bakın uçan kaykay dışarıdan böyle görünüyor.
Adamı gördüm bu arada.
Manyetik uçuş kaykayı diye geçiyor. Oo.
Aldım adamı. Öldü.
Ya 8x dürbün çıktı, sevindim de hiçbir işe yaramıyor bu.
4x dürbünüm var benim.
8x'im var.
8x diye bir şey yok bu arada yani oyunda.
8x'lik dürbünüm var.
Ne?
8x'lik dürbünüm var oğlum.
8x dürbün yok bu arada.
8x.
Oğlum 8x diye dürbün yok.
Kanka bir şey söyleyeceğim hani
8x'e mi aldın? He tamam anladım.
Allah'ım çocuğun beyni gitti. Kanka bana dürbün lazım acilen.
4x dürbünüm var. Al ben zaten 4x dürbünü hayatta sevmem.
Başka yok mu?
Hatta 6x dürbünü hiç sevmem.
Atsana.
Al. Attım şuraya.
Evet taktım. Yeri nerede?
Ne? Oğlum ben 4x kalsın bende lan.
Aa, bekliyorum. 2 dakikalık.
Onda bir zahmet ben alam. Abi bir
Arkadaşlar 2 dakikalık videoyu kesiyorum. Başlatıyorum. Evet arkadaşlar videoyu devam ediyorum.
Oğlum adam sana sıkıyor. Nasıl sıkıyor?
Az önce kafamdan sıkıyordu da. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar videoyu yeniden başlattım. Arızalar çıkmaya devam ediyor. Şu an bir tane zombi peşimdeydi.
Oğlum avgumu aldılar adamlar ya.
Evet arkadaşlar Ahmet öldü.
<laughs>
Ahmet'e çok yazık oldu, havada uçuyor.
Salmadılar, beni salmadılar. Adamlara koşuyorum, adamların içinden adam çıkıyor. Adamların içinden adam
<laughs>
Son beni dinliyor.
Ah geceler.
Poki adın adam bir tane adam adına Poki koymuş. Ah geceler geceler.
Ya oğlum benim şeyim neden şey oluyor?
Yerli
Bozuluyor.
Ben daha seni sen de mi öldün lan?
Allah!
Ay kirim geldi. Kanka öldürsünler seni.
Al vur vur. Vur M4 M249'um vardı.
Kanka ben seni kurtaramam, hemen öldürsünler.
M249'um vardı Ahmet.
Ben seni.
M249'um vardı.
Oğlum M249'a niye sıkmadın o zaman adamı?
Haritaya bakıyordum. <laughs> Haritaya. Adamlar nerede? Ay bir baktım içeriye bomba attılar ya.
İçeriye bomba attılar. Şimdi ben intikam almaya gitmez miyim?
<laughs> Giderken ölmez misin?
Nerede korkunç?
Lan bir git sen. Bir de giderken ölmez misin?
Korkunç nerede?
Gel hemen ha.
Korkunç?
Bekliyorum seni.
Yok ha. Korkunç kaybolmuş.
Niye korktu?
Bilmem.
Şurada korkunç.
20 FPS çekiyor.
Oğlum benim 44 FPS çok iyi.
Benimki 20 daha iyi.
Bak bu bir şey.
Oğlum 20 FPS daha kötü bu arada.
Ama benim internetim full, 20 FPS daha iyi değil mi? Akıcı diyor. Asıl 40 FPS daha kötü. Mesela 999 FPS 40 FPS'ten daha mı iyi? Hayır.
Ama öyle düşünmeyeceksin.
Ben öyle düşünüyorum.
Adamlara bak, fingirdeşiyorlar.
<laughs> Ah gece. Arkadaşlar biraz cıvıttık sanki ya. Bu arada bu son elimiz ha. 12 dakika olmuş ha. <laughs>
Aa nasıl arkamda.
Sandım beni havadan vurdular.
Ben bu elden çıkıyorum abi. Abi ben bu elden.
Ahmet çıktı.
Ben lobiye dön lobiye.
Ahmet. Lobiye mi dön? Arkadaşlar biz videodayken çok
Kanka en iyisi bu videoyu silelim. Bu videoyu silelim.
silmeyelim. Arkadaşlar bakın kötü olduğumuzu belli ettik. <laughs> Yemin ederim ki keşke fotoğraf çekeydim. Bir önceki el gerçekten kazandık, iki el önce. Video çekmeden önce. Yani videomuz 15 dakika oldu.
Kanka ben bu videonun yayınlanmasını istemiyorum ya.
Kanka boş ver, kötülüğümüzü görsünler. Yani iyiysek iyi desinler, kötüysek kötü desinler, boş ver. Artık videoyu silemeyiz. Boş ver, 15 dakika oldu. Arkadaşlar videoyu bitirelim.
Tamam.
Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Bay bay. Bugün 3. video gelebilir, haberiniz olsun.